Bazargan Tır Parkı. Karşı şehir Bazargan. Şu karşıdaki görünen cami. Nuh Trans'ın üstündeki bina, kenarı mavi, e, çıtalı olan yer X-Ray. Bugün malum kapalı, cuma olduğu için. E, şu en üst yerde Gürbulak giriş ve İran çıkış. Arkadaki görünen Ağrı Dağı. Vallahi beş gündür yatıyoruz ya. Yatmaya devam. Yarın ola hayrola. Hacı abiden sevgilerle.